Allah kıyamet yerinden bir sahne anlatmıştı. Evet, onlar o gün zillete düşmüşler, rezil, rüsvay olmuşlardır. Ama dünyadayken çalışıp yorulmuşlardı, amelleri boşa gitmişti. Amelleri vardı, imanları yoktu. Allah'ın ayetlerine, Resullerine imanları yoktu. Hatta onları hafife almış, alaya almışlardı. Nasıl alaya alınır? Allah'ın ayetleri, Resulleri nasıl alaya alınır? Eğer Resulleri örnek olarak kabul edilmemişse alaya alınmıştır. Onlar anlamaz demişiz. Biz onlardan daha iyi biliyoruz. Falancayı örnek alsak daha uygun olur demişiz. Allah'ın Resullerinden başkalarını kendimize örnek edinmişiz, rehber edinmişiz demektir. Bir de Allah'ın ayetlerini alaya almışlardı. Evet, Allah şunu şöyle yapın buyurmuş, şöyle olun diye buyurmuştur der, onu kabul eder ama uymaz, öyle yapmaz. Alaya alıyor. Kabul ediyorum der ama yapmaz, bu alaya almaktır. Bunların yaptığı ameller boşa gitmiştir dedi Allah. Onlar için bir mizan, bir terazi tutmayacağız dedi. Yaptığı amelleri ne kadar güzel olursa olsun kabul etmiyorum dedi Allah. O ki beni kabul etmemiş, beni dinlememiş, benim gönderdiğim Resulleri dinlememiş, ayetlerimi okumamış, anlamamış, amel etmeye çalışmamışsa yaptığı ameli kabul etmiyorum dedi Allah. İman yoksa amel boşa gitmiştir dedi Allah. Onları tesla naren hamiye, onları kızgın bir ateşe yaslayacağız dedi Allah. Neden? Kendi ateşini buradan kendisi götürmüştür. Kendisi iç aleminde yanmıştır. Birinin iç alemi, gönül alemi ya cennete benzer ya da cehenneme benzer. İkisinden biridir. Eğer gönlü yarıdan fazla cennete benzemişse o cennetliktir. Yarıdan fazla cehenneme benzemişse o da cehennemliktir. Onun için Allah teraziyi kuruyor. Günahlar ağır gelirse cehenneme, sevaplar ağır gelirse cennete gidiyor. Yani yarıdan bir fazla olsa Allah onu iyilerden kabul eder. Ama eğer imanı yoksa Allah biz onun için bir terazi tutmayız dedi. Ameli komple boşa gitmiştir. Hiç amelinin tartılmaya bile, tartılmasına bile gerek yoktur. Kafire yaptığı muameleyi ona yapar.
Hiç hesaba çekilmeden, ameli tartılmadan cehenneme gönderilir dedi. Evet, gönül alemi dünyadayken de ateşteydi, yanıyordu. Gönlü cehenneme dönmüştü yani. Gönül bir tek Allah'ın buyurduğu gibi kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Ne kadar Allah ile beraber olur, Allah'ı zikredersen, evet, kalbin o kadar mutmain olur. Yoksa, yoksa cehenneme döner. Evet, onlara kaynar sudan bir de dikenden başka yiyecek yoktur dedi. Onların o yedikleri, içtikleri ne susuzluklarını giderir, ne de açlıklarını giderir dedi.